Evet, on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Pazar günü yapılan genel kurulda e, Dernekler Federasyonu'na e, yani yaklaşık tam bir yıl oldu. Beş gün sonra bir yıl olacak. E, ben tabii dönem e, başkan vekilliği yaptım. Sonra da e, başkanlık nasip oldu. Arkadaşlarımız öyle o gün gördüler. E, o günden bugüne neler yaptık çok kısa olarak anlatmak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
E, Anlaşma programı yaptık Bartın'da. İşte Türk sanat müziği e, sanatçılarını da misafir ettik. Bartın'daki e, her kesimden, e, her düşünceden insanı ortak paydada buluşturarak güzel bir bayramlaşma programı yaptık. Akabinde e, Bartın'a e, Kıbrıs Cumhurbaşkanı'nın gelmesi konusunda bir başkan yardımcısı arkadaşımızla beraber çalışma yaptık. E, Bartın'da bir farkındalık oluştursun. Hem Bartın'ın turizmi hem Bartın'ın tarihi yöresi e, tanınsın şeklinde bir farkındalık adına böyle bir çalışma yaptık. Ayrıca yine derneklerimizin yapmış olduğu programlar, e, Drahne Derneğimiz on dördüncü Keşkek Festivali yaptı, oraya katıldık. Sonra Arıt Derneğimiz offroad yarışları yaptı, çok da güzel. Oraya da katıldık, destek verdik. Akabinde e, Özbaşı Köyü Derneğimizle Batı Karadenizler Derneğimizin Çatalca'da e, düzenlemiş olduğu piknik programına yine federasyon olarak destek verdik. Daha sonrasında bir burs programı yaptık. Burs programı e, Sayın Bakanımız Yılmaz Tunç'un ev sahipliğinde İstanbul Hakim Evi'nde yaptık. Çok güzel bir programdı. Her kesimden e, ve gruptan insanlarımızı orada misafir ettik ve e, öğrencilerimiz için burslar topladık. Bu bursların e, verilmesini sağladık. Akabinde e, Ramazan e, geldi. Ramazan program, Ramazan'da yirmi iki iftar programı yaptık derneklerimizle beraber. Üç tanesini federasyon olarak yaptık. Birincisi iki Mart bin beş yüz kişinin katıldığı iki salonda oluşan çok e, muhteşem e, kalabalık ve e, çok ilgi vardı.
Oturma yeri bile yok.
E, çok da güzel oldu. E, sonrasında yine federasyon olarak Drahne Derneğimizle beraber, e, Anadolu yakasındaki derneklerimizle beraber e, Doloyoba Sosyal Tesislerinde bir iftar programı yaptık. Yaklaşık beş yüz kişi. E, daha sonra yine federasyonumuzun e, tek başına düzenlediği yirmi yedi Mart Eyüp Sultan e, Belediyesi ile beraber Eyüp Sultan çadırında yaptık. E, önce iftar yaptık. E, sonrasında bir Ramazan programı yaptık. Üç tane sanatçımızı orada misafir ettik. İstanbul'daki Bartınlar ve İstanbullular oraya gelerek hem Bartın'ımızın yerel müziklerini, tatlarını ve e, kıyafetlerini e, sergiledik. E, ve derneklerimizin de yapmış olduğu on dokuz iftar programına bizzat katıldık. Böylece yirmi iki iftar programı ve on iki bin kişinin katıldığı bir iftar düzenledik. Sanıyorum Bartın'ın tamamında herhalde on iki bin kişilik bu sene iftar yapılmamıştır yani bu toplu olarak. E biz bir farkındalık oluşturduk. E, tabii bu çalışmalarımız böyle devam ederken e, bir taraftan e, Batı Karadenizlileri bir araya getirelim, bir Batı Karadeniz ruhu oluşturduk. Önce Karaelmas ruhu olarak ortaya çıktık. Karabük, Bartın, Zonguldak, Karaelmas ruhu dedik. Tabii biz eskiden tek bir ildik. Eski Zonguldak. Hala eskimeyen bir Zonguldak var. Her ne kadar iller arasında bir sınır olsa da gönüller arasında bir sınır yok. Biz aynı bölgenin insanlarıyız. Sonra Kastamonu ve Sinoplu arkadaşlarımız da dediler hep beraber olalım. Öyle olunca Kastamonu, Çankırı, Sinop, Karabük, Bartın ve Zonguldak altı ilden oluşan Batı Karadeniz İlleri Birliği kurduk. Sonra bunun başına Uluslararası Batı Karadeniz İlleri Birliği dedik. dokuz toplantı yaptık. İlk toplantısını İstanbul'da yaptık. yedinci toplantıyı Zonguldak'ta yaptık. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'nın çok da güzel oldu. Çevre illerin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanları geldi. Zonguldak ve bölgenin iş adamları geldi. S T K başkanları geldi. Sonra sekizinci toplantımızda Bartın Amasra'da Bartın Dernekler Federasyonu benim başkanlığımda düzenledik. Yine Karabük, Kastamonu, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası başkanları, bölgenin iş insanları katıldı ve Bartın S T K başkanları da katıldı. Çok güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Orada da Sayın Valimiz, belediye başkanlarımız sağ olsunlar bizle beraber oldular. Böylece bir Batı Karadeniz İlleri Birliği oluşturarak Batı Karadeniz'de e, ekonomiyi canlandırmak, sektörel çeşitliliği sağlamak, özellikle Batı Karadeniz'in doğası, yaylası, denizi, sahilleri e, ve ekoturizm olarak çok büyük bir potansiyeli var. Bu potansiyelin de ortaya çıkması için bir farkındalık oluşturmak adına bütün bu Batı Karadeniz İlleri Birliği çatısı altında bu çalışmaları yapıyoruz. E, bu Mayıs ayındaki toplantımızı Karabük'te yapacağız. Bir sonraki toplantı Kastamonu'da, sonra Sinop, sonra Çankırı ve bütün bu toplantılar iller bazında yapıldıktan sonra İstanbul'da büyük bir e, lansman yapacağız ve Batı Karadeniz İlleri Birliği çatısı altında yapmış olduğumuz toplantıları bir şekilde anlatacağız. Böylece hem bölge insanımızın kalkınması, gelişmesi hem de büyük şehirlerden tekrar e, geriye göçün sağlanması için böyle bir çalışma yapıyoruz. Çünkü Batı Karadeniz, özellikle Bartın için konuşacak olursak çok geç göç verdik e, ve geç göç verdiğimizde her yer e, işgal edilmiş, e, kaleler e, keşfedilmişti. Bizim insanımız çok zor şartlarda fırıncılık, e, kapıcılık, şoförlük, tabii hiçbir iş kötü değildir. Ekmek parası kazanılan her iş kutsaldır ve iyidir. Ama zor şartlarda daha az gelir sahibi. Öyle olunca insanlarımız burada çok mutlu değil. E, onların e, doğduğu topraklarda doymasını çok arzu ediyoruz. Çünkü bayram, tatil, özel izin günlerinde bakıyorum, e, hemen memleketlere gitmek, sıla hasretiyle yaşıyorlar. Öyle olunca zaten potansiyelimiz, iş potansiyelimiz çok yüksek, yüksek kendi bölgemizde. Ekoturizm var, tarım, ormancılık, deniz. Bütün bunları kendi bölgemizde bu istihdamı sağlayabiliriz ve sağladığımızda insanlarımız kendi yaylalarında, ormanlarında, köylerinde, doğasında yaşadıklarında daha sağlıklı, daha mutlu olacaklar. Yani asıl bu proje oradan çıktı. E, bu işler devam ederken tabii biz Bartın Dernekler Federasyonu olarak Karadeniz Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu da üyesiydik. Oraya da bir hareket getirdik. Orada da bir genel kurulu yaptık geçen ay. E, muhteşem bir genel kurul oldu. Orada da e, Trabzon e, Dernekler Konfederasyonu Başkanı İsmail Şatıroğlu arkadaşımızın e, başkanlığında, yönetiminde yeni bir yönetim oluşturduk. Oraya da bir heyecan getirdik. Yani bulunduğumuz, girdiğimiz her ortama bir heyecan, bir dinamizm, bir e, hareketlilik getiriyoruz. E, bu da bizim şansımız, bize nasip oldu. Tabii çok daha iyi şeyler yapmamız lazım. Tabii bayram yaklaşıyor. Bu arada e, bir e, proje yapıyoruz. Bu projeden bahsetmek istiyorum. E, Bartın Dernekler Federasyonu olarak. Bu projemizde bizim on iki yerel sanatçımız yer alacak. Bartın Sevdam şarkısı yazdırdık Yılmaz Cesur sanatçımıza. Bu şarkımızı on iki sanatçıya okutacağız. Drone çekimleri yapacağız. Bartın'ın doğası, yaylaları, mağaraları, kanyonları, sahilleri, lagünleri, e, lav sütunları, Bartın'ın ırmağı, Galla Pazarı, hem doğasını, yaylasını, denizini hem de daha da önemlisi insanımızı, insanımızı tanıtan bir çekim olacak, bir program olacak. Ve burada Bartın Sevdam şarkısı da e, tabii ki onu da buradan şimdi seslendirmek isterim. Yani e, bu şarkı da yani bu müzik eşliğinde Yaylalarımızı, dağlarımızı, denizimizi, sahillerimizi, mağaralarımızı, yani e, bununla beraber insanımızı tanıtan, insanlarımızı gösteren bir drone çekimi olacak. E, bu projeyi de yaptığımızda Bartın'a ve Batı Karadeniz'e çok güzel bir eseri kazandırmış olacağız. E, bu vesileyle e, bu programı e, gerçekleştiriyoruz ve e, sevgili Alaaddin Adak arkadaşımız Düzceli, Batı Karadenizli. Biz Batı Karadeniz İlleri Birliği'ne Düzce ve Bolu'yu da alıyoruz. sekiz ile çıkartacağız. Burada sizin çok katkınız var. Çünkü daha önceki zamanlarda siz Batı Karadeniz İlleri Birliği ve bu birlik ve platform çatısında çalışmalar yapmışsınız. Size de çok teşekkür ediyorum. Bugün de sizle beraber bu programı ve buradaki röportajı yapıyoruz. Biz Bartın için, memleketimiz için güzel şeyler yapmak istiyoruz. Bana bazen soruyorlar. Ya sen niçin bunları yapıyorsun? Niye beklentin var? Ne çıkarın var? Niye yapıyorsun gibi soruyorlar. Ben yatılı ortaokul, yatılı lise ve devletin üniversitelerinde okudum. Yüksek lisans yaptım. Doktoranın tezi hariç hepsini yaptım. Hepsini devletin imkanlarıyla ve bedava ve ücretsiz yaptım. Bartın'ımıza ve insanımıza ve milletimize bir borcum var. Bunu özellikle Bartın için kullanmak ve bu imkanlarımı maddi ve manevi olarak bu üç yıllık süre içerisinde Bartın için kullanmak istedim. Bu benim bir görevim. Bunu bir borç kabul ediyorum. Memleketime, Bartın insanımıza, Bartın'ımıza. Bu nedenle de bu çalışmaları yapıyorum ve büyük de keyif alıyorum. Normal hayatımızda dernekçilik olmadığı zamanda da zaten biz yardımlar yapıyoruz, burslar veriyoruz, memleketimizle ilgileniyoruz. Bunun dışında zaten e, Odalar Borsalar Birliği Orman Ürünleri Meclisi Başkanlığı yaptım. Hala başkan yardımcısıyım. E, Türkiye Orman Ürünleri Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanlığı yaptım on iki yıl. Bütün e, dünyada ormancılık yapan ülkeleri gezdim. Zaten ticaretimiz bir taraftan devam ediyor. Ama en güzeli topluma hizmet etmek, topluma karşı olan görevimizi yerine getirmek. Bundan dolayı da keyif alıyorum. Buradan bütün Bartınlı hemşerilerime, Batı Karadenizlilere ve bütün Karadenizlilere selam ediyorum. Ülkemizde huzur, mutluluk, barış olsun. Sosyal barışı, sosyal huzuru bizler temin ediyoruz. Paydamızda hiçbir ideolojik görüş, cinsiyet, meslek, mezhep, mensup, e, iyi kötü hiçbir ayrım yapmadan e, Bartın'da olan bütün insanlarımızı aynı paydada buluşturuyoruz. Çünkü biz kimseyi ayırt etmeyiz. E, biz insanı e, yaratılandan ötürü seviyoruz. Evet, e, güzel bir çekimi, röportajı beraber yaptık. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Başkanım son olarak mesajı
Eklemek istediğiniz bir şey var mı hemşehrilerimize, bölgeye? Evet, e, Haziran ayı çok yaklaştı. Bir ay bile kalmadı. E, önümüzdeki Kurban Bayramı'nı kutluyorum. E, kesilecek olan kurbanlar, yapılan ibadetlerin Allah e, indinde kabul olmasını niyaz ediyorum. E, bölgemiz insanların hepsini kucaklıyorum. Biz bölgemizi kalkındıracağız ve bölgemizle beraber biz de kalkınacağız. Bütün hemşehrilerime selam ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.